Merhaba arkadaşlar, ben Ferhat. Sizlere 50 tane ürün göstereceğim. Çok güzel ürünler. Yavaştan başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi size HP laptop göstereceğim. Şu an görmüş olduğunuz bu laptop 2020 yılının ürünüdür. Bu ürünün şu anki fiyatı 70.000 TL, 7000 TL civarındadır. AMD Ryzen 3200 işlemcisi vardır. 8 GB RAM bulunmaktadır. 1 TB hard diski mevcuttur. Ekran kartı AMD Radeon 3'tür. İşletim sistemi Windows'tur. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 15 inç ekranı mevcuttur. Kamerası 15 megapikseldir. Touchpad'i bulunmaktadır. Ve çantası da mevcuttur. Evet arkadaşlar, bu üründen bu kadar. Bir dahaki ürünlerde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.